Arkadaşlar, ne yapıyoruz? Labubu açıyorum ve kendim gözükmüyorum. Çok bir sürü 7 tane labubu var. Labubu dediğim Stitch de var şurada. Bu yırtık bu arada böyle. Kusura bakmayın. Yırtık. O yüzden onu ilk hemen açacağım. 3 tane 1, 2, 3. 3 tane enerji seri var. 2 tane havai seri var. 3, ay 2 tane de Stitch'im var. Şimdi şunları atıyorum. Bunu da atıyorum ama bunu atmıyorum. Bunlar da şurada kalsın. Onları da açacağız. Evet, bunu açacağım. Yırtık. Neyse, açıyorum. Şu kenara koydum. Kartı burada. Yamuldu. Görmüyorum. İnşallah istediğim çıkar. Aa, söylemedim. Bir dakika. Hemen açtım. Özür dilerim. Şimdi ne çıkacağım? Ne istiyorum? Gerçekte de onları istiyorum. Dondurma olanı istiyorum. Bubble tea'li istiyorum. Ay bir dakika, bu bubble tea değil. O un şeyi. Hindistan cevizi. Dondurma istiyorum. Bubble tea istiyorum. Aynen. Dondurma istiyorum. Bubble tea istiyorum. Ay ben öf. Dondurma istiyorum. Bubble tea istiyorum. Donutlu Stitch istiyorum ve Secret istiyorum. Okey arkadaşlar. Şunlar yani. Şunun ikisi ve şöyle şu. Yani pizza, Hindistan cevizliyle bunu istemiyorum. Şu üçünü istemiyorum. Şu dördünü istiyorum. Evet, içinde yok. Şimdi kart burada. Açıyorum. Şöyle bir kesmem lazım. Ay açıldı. İnşallah görmemişimdir. Görmedim zaten. Hiçbir şey görmedim. Siz bakın. Ne? Lütfen söyleyin. İstediğim olsun ya. Şöyle koyuyorum. Bunun önü arkası nere? İstediğim çıksın değil mi? Hindistan cevizi şeyi çıkmasın. Bu ne? Tahmin etmeye çalışacağım. Aa! Bubble tea olmasın bu? Burada şey var. Ama yuvarlak. What is this? Bilmiyorum, açacağım şimdi. 1, 2, 3.
İstemediğim çıktı. Şu çıktı arkadaşlar. Ama o bir şey olmaz yani. Bu da güzel. Sorun değil. Şöyle. Ama kuyruğuna bakın, kuyruğuna. Kuyruğu kuyruğu. Buradan da isterseniz takabilirsiniz. Şu şeyine. Neyse, bu da güzel. Ayakları oynuyor değil mi? Oynuyor. Bu oynuyor mu? Oynuyor. Eller 365 derece dönüyor bu. Bu da. Kulaklar demir var mı? Var. Var mı? Var. O zaman gerçek. Evet, bunu şuraya gördüğünüz gibi şuraya koydum. Evet. Şimdi bu sefer Stitch'imle başladım. Tabii ben bunları atıyorum da ben geri kalan, yani video bittiğinde ben topluyorum. Kartını göstermedim. Kartı da böyle. Kart da çok güzel şöyle. Böyle. Kendi kartını elinde tutmuş gibi olsun, üstüne koyacağım. Evet. Ama gözükmüyor sonra. Şöyle, şöyle yere koydum. Evet. Şimdi bunu açıyorum. Yırtık değil ki. Yani sonunda değil yani. Açıyorum. Ya yok, yırtılır. Çok kötü olur fena. O zaman şu bantlama yerinden açacağım. Hem yani Labubu, Stitch falan aldığında hep bantlıyorlar abi. Niye bilmiyorum yani. Açarız. Kartı gözükmüyor. Ama parfüm kokuyor abi. Neyse. Açıyorum. Kartı var. Kartı var. Döktüm. Hangisi? Ama ben istediğimi söyledim. Ben tam görmüyorum. Şuraya koydum. İstediğimi söylemedim abi ya. Öf! Evet, istediğimi söylüyorum. Dondurma olanı istiyorum. Bubble tea istiyorum. Donut istiyorum ve cigarette istiyorum. Her zaman Stitch'im olsaydı o dördünü isterdim. Buyla bu ve bu. Bakalım ne çıkacak. Tahmin etmeye çalışıyorum. Kulakları mavi ya. Ya mesela şey de olabilir arkadaşlar. Mavi diye sevinmeyin. Kulakları mavi. O yüzden şey yapabilirsiniz. Neyse. Tahmin etmeyeceğim. Açıyorum. Ben ama seni açmak için uğraştım. Neyse, açıyorum.
Abi ben seni açmak için kestim. Güzel açıl diye. Ve sen BK gibi açılıyorsun. Açıyorum. Açıldı mı? Açılmadı. Şaka mı? Kaç kere keseceğim? Şu kadar şey gitti yani. Haram. Açıyorum. Hala gözükmüyor. Ben açıyorum. Yırtılmasın. Yırtılıyor gibi hissediyorum. Kamera tam şurada, ben buradan bakıyorum. <laughs> Bu kadar şey gitti yani ya. Açıyorum. Kartından da şöyle aşağıdan bakmaya çalışıyorum da çıkacak diye. Ne çıkacak acaba ya? Neyse, açıyorum. Açtım. Şöyle arkama koydum. Tamam, güzel bir paket şey. Aç şunları. Açıyorum. Bu ne? Buraya kafası mı? Yoksa tamam, buraya kafası. İnşallah mavi çıkmıştır ya. Yani bana. Aha, boşluk var içinde. Varla. Boşluk. Ayaklar oynuyor. Oynuyor. Eller oynuyor. Oynuyor. El. El oynuyor. Kulaklarda demir var. Şöyle anlayabilirsiniz. Ve şöyle açıyorum. 1, 2, 3. <gasps> Ne? Ne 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 ne? Ne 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 ne? Ne? İstediğim çıktı. Donut çıktı. Kartını da bakacağım. Kuyruğu. Buradan da bazen şey yapabiliyorsunuz. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel. İlk defa istediğim çıktı ama o da güzel. Seni kırmıyorum canım. Şöyle. Güzel. Kendisini şuraya koyayım. Kartı da böyle. Bazı kartlar bunun secret kartını koyuyor yani yanlışlıkla. Ama neyse şöyle. İlk koymamışlar yanlışı. Böyle.
Kartını şöyle kendi aşağısına koyacağım. Şimdi Labubu. Hangi Labubu ama bilmiyorum. Artık neye çıkacağını bilmiyorum. Gözümü kapatıyorum. Sıkacağım. Enerji seri mi yoksa Have Pret mi seri? Şurada var mı? Bundan alacağım. Bu abi. Enerji seri geldi. Şimdi istediklerim. Bu da böyle bu arada, pardon. İstediklerim. Benim gerçekten istediklerim şu arkadaşlar. Hele yani Have Seed enerjiden hani Secret. Ne Pop Mart'ın şeyleri varsa Secret koyuyorlar ya. Hep Secret isterim abi. Onu söyleyeyim yani. Bak. Love, Hope, şu ne? Luck ve Secret. Yani şu. Love, Hope ve şu, ay pardon. Şu üçü Love, Hope ve Serene ve Luck ve Secret. Yani şunların beşi. Bunları no istemiyorum. Açıyorum. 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 Nereden açacağımı şaşırdım. Güzel. Açıyorum, açıyorum, açıyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı açıyorum. Hızlı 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 hızlı. Gözümü kapattım. Çıktı. Kart yok. Kart yok. Ve bunun paketi yok. Paketi yok. Neyse, tahmin etmeye çalışacağım. Kafası büyük mü? Yok. Büyük değil. Oynuyor. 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 Kulaklar birleşik. Bunun şeyi var. Açıyorum. Bir dakika. Mavi mi? Böyle mavi. İstediğim çıktı. İstediğim çıktı. Ve ayak. Böyle ayaklar. Hiçbir şey yok. Ve istediğim çıktı. Yeşil. Keşke kartını koysaydınız. Paketinden vazgeçtim de kartını koysaydınız. Neyse tamam. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Şunu şuraya koyacağım. Son iki tane Havai serisinden kaldı. İki tane de enerji serisinden kaldı arkadaşlar.
Hangisini açsak? Hangisini açsak? Bence bir şunu açalım deme. Burada böyle yalnız durdu. Onu açalım. Sağdakini. Şunları şuraya koyalım. Açıyorum. Şimdi açma yerine bakın. 1, 2. Çok güzel bakın. Neyse açıyorum. Hep bantlıyorlar abi ne? Paketi var mı? Var. Paketi var iki. Açıyorum. Paketini böyle böyle dursun. Evet. Kartı var ama gözükmüyor. Gözükmesin zaten. Ve bu niye böyle küçücük? Yoksa tek kafasını mı koydular? Bilmiyorum. Açacağım şimdi. Açtım. Ve istediğimi söylemedim bile. Malım ben ya. Dur. Evet. Low. Bu çıktı. Bunu eliyoruz. Love, Love, Hope, Luck, Secret. Bunlardan istiyorum şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Siz bakın. Siz bakın. İstediğim çıktı mı? Lütfen. İstediğim çıktı mı? Ayaklar oynuyor. Oynuyor. Eller oynuyor. Oynuyor. Kulaklar birleşik mi? Birleşik değil herhalde. Bilmiyorum. Evet, birleşik değil. Açıyorum. 1, 2, 3. Bir dakika. Ne? Her zaman istediğim çıkamaz. Ben bu kadar şanslı değilim. Bak bir tane Stitch'ten istediğim çıktı. Enerji seriden istediğim çıktı yeşil. Ve enerji seriden yine istediğim çıktı. Oha. Oh my god. Hop çıktı değil mi? Hop. Evet. Hop çıktı. Hop. Çok tatlı. Şuna bak. Ayağı da böyle. Maalesef. Bir Türkiye'ye Pop Mart şey açılsa bir rahatlasak. Böyle 500 TL'ye, 400 TL vermesek.
Pop Mart şeyi açıldığında böyle ucuza düşse 200 100 TL, 200 100 TL, 300 falan. Neyse, böyle kafası dönüyor. 365 derecede <laughs> dönüyor. Bak böyle göbekli oluyor. Böyle zayıf oluyor. Böyle göbekli oluyor. Böyle zayıf oluyor. Ama çevirince götü olmuş oluyor Labubu'nun. Tam karnı olsun böyle. Çok tatlı. Çok konuştuk bununla. Şunu koyuyorum şuraya. Yeşilin kartı çıkmadı ya. Bak bunun kartı, şunun kartı var en azından. Bunun hangisiydi? Buydu. Kartı da böyle. Evet, hop çıktı. Böyle kartı da. Hop. Şöyle önüne koyalım. Şimdi yam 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 yam. Enerji seriden açıyoruz. Hatta sizi kırmasam da Hawaii serisi mi açsam? Tamam, bundan açarım hadi. Açtık. Patlattık. Çıkardım. Tamam, şöyle yapıyorum. Var mı? Var mı kart? Var, tamam. Siz bakın ne var diye. Bakın. Baksanıza. Düştü mü? Düşmüş. İçine koydum. Şimdi bakın. Düştü. Ne bu? Neyse. Boş verin. Şuraya koyalım. Ya şu deliklerden anlamaya çalış. Yeşil. Ama istediğimi sormadım. Ya, gerçek kapatayım. Şey olmasın, şöyle kapattım. İstediklerim he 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 Sisi, Zizi, QQ ve Secret. Bunlar. Aslında bak şunlar aynen. He he, Sisi, Dada, Zizi, Baba, QQ ve Secret. Hepsini istiyorum ben. Gerçekten. Hepsini okeyim. Okey. Evet, açıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Açalım mı? Açalım. Açalım. İlk siz bakın. Hala siz ilk bakın diye şey yapıyorum ben. Bakmıyorum ilk yani. Açıyorum. Gözümü açıyorum. Ayaklar oynuyor. Oynuyor. El de oynuyor. Öbür el oynuyor. Ayrık. Hem de iki parmak ayrık. Evet, açıyorum. Kafası da dönüyor. <laughs> Bir dakika lan. QQ çıktı. QQ çıktı. QQ çıktı. QQ. Bunu da beğendim. Bunu da buraya. La mavi olan devrilmiş. Hop devrilmiş. Bunu da buraya koyuyorum. Kartını da bakalım. Kartı da böyle. Kartı da böyle. Önüne koyuyorum kartını. Yani açtım. Ha, iki tane kaldı, pardon. Bunları at. Ben topluyorum hep ya. <laughs> Sizin için ne yapıyorum, haberiniz var mı? Bunu açıyorum. Bak. İki tane bundan açtık. Secret çıkmadı. Şu manyakların ikisi çıktı. Ne? Secret çıksın abi bak lütfen. Hadi. Please. Açıyorum. Patlat. Olmadı. Patlat. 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 Ya neden olmadı? Kesin secret. Kesin secret çıkmayacak patlamadı diye. Şuna bak, burası bile yırtıldı. Çıkmayacak. Şöyle. Kartı var mı? Yok. Şöyle delikten anlamaya çalış. Bir şey diyeceğim. Burada yoksa ben mi yanlış görüyorum? Siyah bir şey var burada delikte.
Vallahi Secret. Ben hemen açacağım. Makas neredesin? Makas. Makas. Tamam, çık elimden. Parmağım. Parmağım morardı. Kartı da yok. Tamam. Kart önemli değil. Secret. Secret bana önemli. Secret. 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 Secret çıktı. Eller oynuyor. Bu da oynuyor. Bunlar da oynuyor fena. Ve içinden de yüzük çıktı. Oha. Secret. Ama kartı çıksaydı güzel olurdu ya. Mük olurdu. Bunu buraya koydum. Devrilme artık. Koydum buraya. Şimdi bunda son kaldı. İnşallah bundan QQ çıktı. Q çıktı, onu eledik. İnşallah HH, Zizi, Sisi, Baba, Dada ve Secret. Şu, şu hariç hepsi okey. Çıktı çünkü o. Cırtlatma yeri. Bir iki açıldı böyle. Açıyorum. Bantlarını açıyorum. Patlatıyorsak hehe, Zizi, Baba, Sisi, Dada ve Secret çıkacak patlarsa. Ne diyorsun? Şöyle. Kartı var iyi ki. Ne çıktı? Bilmiyorum ne çıktığını. Açıyorum. Bakacağım bu sefer. Bir kere de ben bakayım. Hep siz baktınız yani. Ne çıktığını. Bir kere de ben bakayım yani. İstediğim çıkabilir. İstediğim kesinlikle istediğim çıkacak ama iki tane QQ çıkarsa ne olacak? Şu olmaz. Lan?
Ben bunu geri vereceğim. Bana ne? Ben bunu geri vereceğim. Bak ayakları oynuyor, eller oynuyor, kulak. Bu elde oynuyor. Kulaklar önemli değil. Yüzü de ben kapalı yüzleri seviyorum. Yani bu rengi de seviyorum. Bütün çanta uyumlu oluyor da yani siyahla kahverengi. Ne alaka şu an bu? Ne alaka? İçinde mi? Oh, içinde. Görüyor musunuz? Bak şurada. İçinde. Onu kendi çıkmış yani kargoyla geldi. O yüzden neyse. Güzel. Dikeriz yani. Annem diker. Evet. Bunu da şuraya koydum. Kartına bakalım. Kartı da böyle. Yanına koyuyorum. Ve bunlar çıktı arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Birinci labubu, ikinci labubu, üçüncü labubu. Bir dakika. Üçüncü labubu, dördüncü labubu, birinci Stitch. Bir dakika. Birinci Stitch, ikinci Stitch ve bir tane daha labubu. O da böyle. Labubu, labubu. Stitch mi Stitch? Stitch mi Stitch? Labubu, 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 labubu. Stitch mi Stitch, Stitch mi labubu, labubu, Stitch mi? Ne diyorsun da ben? Böyle çanta. Oğlum çok güzelsin oğlum. Bunlar çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel ya. Bak bayağı böyle oynadım ha. Aa! Düşme oğlum. Kartlar da bunlar. Bak bir tane kart çıktı. İki tane kart çıktı. Üç tane kart çıktı. Dört tane kart çıktı. Beş tane kart çıktı. Bir tane Stitch'ten kart çıktı. Yine bir tane Stitch'ten kart çıktı. Bir tane Labubu'dan çıktı. Yine bir tane Havai Şehir'den çıktı. Bir tane daha Havai Şehir'den çıktı. Güzel. Kartlarım bir sürü. Bunlar da bir sürü.
Bunlar. Bu. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane paketim var bundan. Kuş yapabilirim. Bir tane neydi bu?